Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta nasıl skin değiştirebileceğinizi göstereceğim. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar skininizi belirlemeniz lazım. Belirledikten sonra hemen buraya Minecraft net yazacağız. Ama eğer skininiz yoksa arkadaşlar name mc yazın, hemen şu göstereyim size. Name mc'ye geldik. Buradan bir tane skin yazın arkadaşlar. İsmini bildiğiniz, ben kendi kullanıcı adımın skinini alacağım şimdi buradan. Bunu indireceğim arkadaşlar. Buradan indiriyorum. İndikten sonra arkadaşlar siteye geçeceğiz. Fakat burada beğenmedikleriniz varsa buradan aratabilirsiniz aynı zamanda. Novaskin. Novaskin hemen yazayım. Burada da var yani, eğer aradığınız orada yoksa buradan da aratabilirsiniz. Buradan Nova Skin'den arkadaşlar istediğinize bakabilirsiniz. Mesela ben bunu beğendim diyelim, salladım. Bunu da indiriyoruz buradan. Nasıl indireceğinizi göstereceğim. Save diyoruz arkadaşlar sağ üstten. Save diyoruz, tekrardan download diyoruz ve yüklenmiş oluyor gördüğünüz üzere. Sonra bunları yaptıktan sonra arkadaşlar Minecraft'ın kendi sitesine giriş yapacağız. Şimdi minecraft.net'e giriyoruz. Buradan oturumu aç diyoruz. Evet, geldi. Yükleniyor şu anda. Buradan arkadaşlar direkt oyunlarım açılıyor zaten. Buradan görünümü değiştir tıklıyoruz. İndirilenlerden hemen alıyorum. Bu mesela yüklemeye tıklıyorum. Ve şu anda yüklendi. Hemen oyuna geçelim arkadaşlar. Oyunda göstereceğim. Evet arkadaşlar, skinimiz geldi gördüğünüz üzere. Siz de benim yaptıklarımı yaparak skininiz gelebilir arkadaşlar. Videoyu beğenseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.